Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün yine mutfaktan size selam vereyim can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyi can dostlarım. Bir yaramazlığımız yok. Ben bugün Nuray bacınız ne yapıyor? Şöyle ekranı şöyle hafif kaldırayım can dostlarım. Bugün ben bulgur pilavı yapacağım can dostlarım. Sebzeli bulgur pilavı. Şöyle soğanını güzelce bir doğrayayım. Evet. Sizler ne yaptınız? Yemeklerinizi yaptınız mı can dostlarım? Bugün biraz geç kaldım. Akşam oluyor. Pilav yapacağım diye yemek yapmamıştım. Şöyle soğanını doğrayayım. Soğan, yeşil biber, domates, güzelce de sebzeli bulgur pilavı. Hafif sulu olacak can dostlarım. Benim yine şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar doğradım. Yeter o. Şu da biberi. Göz kararı gibi. Şu kalanını da doğrayayım madem. Ondan sonra bunu bir kavurmaya koyayım. Soğanını koydum, pişiyor. Böyle bulgurumu da yıkayayım. Bu da suyunu sızsın. Bulgurum. Hemen bu tarafa gelelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar soğan ölüyor. Şöyle. Az bir şey salça. Arkadaşlar ben buna az bir şey salça kattım. Normalde niye az bir şey salça kattım? Normalde sebzeliğe pek çok salça katmayı sevmiyorum ama domatesim az olduğu için çok az bir şey salça kattım ben. Bunu da hafif kavurduk. Şimdi domatesimi gördüğünüz gibi Şimdi de bulgurunu katayım arkadaşlar. Domates onun içinde ölür. Şöyle. Yeter. Arkadaşlar az bir şey salçasını koydum. Pirinç, bulgurunu döktüm. Biraz bir şey de biber atacağım ben buna. Gördüğünüz gibi. Biber atsak da oluyor, atmasak da oluyor ama ben az bir şey atayım. Arkadaşlar burada da önceden haşlayıp dolaba attığım tavuk suyum var. Mutlaka kalan tavuk sularını böyle değerlendiriyorum arkadaşlar ben. Evet. Çok az da suyunu dökeyim. Biraz sulu gibi ama sulu sever. Aslında suyunu çekmesini ister bizim reis. Gördüğünüz gibi can dostlarım. Şöyle. Böyle bir kaynaya dursun. Şöyle buradan ben yanına da cacık yapalım dedim. Şöyle göstereyim can dostlarım. Yoğurdumu kendi elimle yaptığım köy yoğurdum. Size şöyle göstereyim canlarım. Nasıl göstereyim bilemedim. Evet şöyle canlar. Şu an suyu çıktı ama kaymak gibi. Göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Ben kendim. Evet arkadaşlar. Hemen pilavım pişiyor. Onun yanına da cacık yapacağım can dostlarım. Gördüğünüz gibi. Bugünkü nasibimiz de bu can dostlarım. Sizler ne yaptınız? Buyurun gelin birlikte yiyelim. Yemeklerinizi yaptınız mı? Can arkadaşlar. Allah günlük size vlog çekmeden artık alıştım. Olmuyor. Her gün diyorum ne yapayım arkadaşlarıma, ne yapayım. Bugün de böyle nasipmiş can dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yoğurdu ben kendim yapıyorum. Süper. Şöyle şöyle arkadaşlar. Kesebilirsiniz inanın. Şöyle göstereyim bakın. Kenarından şöyle kaymak gibi kesip alabilirsiniz yoğurdu.
Yani bazen kendim yapıyorum, bazen hazır alıyorum ama yoğurdu da yaparım yani. Evet, bu köy yoğurdu. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bunu hazırladım. Şöyle size pilavım da pişiyor. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım. Göz göz oldu. Üstünü de kapatacağım şimdi, kaynasın. Biraz sonra pişince de... Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bulgur pilavımız pişti. Hemen masamıza götürelim. Eskiden rahmetlik babam derdi ki Tatavcana bir pilav pişirin. Ne demek olduğunu bilmezdim ama böyle az pişmiş ve sulu. Şöyle dökeyim arkadaşlarım. Orayı da göreyim tabii ki. Şöyle. Buyurun can dostlarım. Hep birlikte yiyelim. Dumanı üstünde bulgur pilavı. Rahmetlik anneciğimden hatıra. Bunu böyle yapardı. Hiç unutmadım. Allah razı olsun annemden. Çok güzel bir lezzet can dostlarım. Şöyle duman üstünde bulgur pilavı. Ve yine eskilerin deyimiyle şöyle kesekli ayran. Bu böyle az karıştırılmış. Koyu ayrana da kesekli ayran dillerdi can dostlarım. Yine eskileri yad ettik. Şöyle bir de turşumuz var. Eskilerden yad edince şöyle bir boğazım düğümleniyor can dostlarım. Gördüğünüz gibi. Dostlarım, sizlere fikir, bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Allah herkesin sofrasına Halil İbrahim bereketi versin. Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı günler olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay dostlarım.